بتمنى انساك زي ما انت نسيتني في يوم، بتمنى انساك وانسى ان أنا حبيتك يوم، بتمنى انساك زي ما انت نسيتني في يوم، بتمنى انساك وانسى ان أنا حبيتك يوم، ويجي النوم أو يجي الموت بس يسكت صوت الاه والعتاب واللوم اللوم. بتمنى انساك، أنا بتمنى انساك، بتمنى انساك زي ما انت نسيتني في يوم، بتمنى انساك وانسى ان أنا حبيتك يوم، بتمنى انساك زي ما انت نسيتني في يوم، بتمنى انساك وانسى ان أنا حبيتك يوم. هو أنا حبيتك ليه؟ صدقت كلام أوهام وصحيت على نار والام، كان قلبي وحيد مرتاح وانت اللي مليته جراح.
Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bundan önceki videoda hani kasa açma videosunda destek olduğunuz, destek veren vermeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz kaç gün önce yeni güncelleme gelmişti. Hatta videosunu çekemedim. Oda oluşturup kendiniz oynayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Daha önce böyle bir şey gelmemişti. Futbol sahasında güzel savaşlar oluyor. Kalabalık bir yer. İşte arkadaşlarınızı davet edip böyle oynayabiliyorsunuz rahat bir şekilde kimse olmadan. Zaten siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey yani. Ee, arkadaşlar burada yeni sezon çekeyim bari. Geç kaldım ama biraz bir şey olmaz ya. Ben yine çekeyim. Zombi karakteri, işte araç var. Frenleri beş level. Bu desen zaten yakıyor yani. Baksana ne güzel. Yani manzarası güzel. Başka ne var? Burada elbise, silah, hızlı bir şekilde çekeyim. beş level lastikler. Normalde arkadaşlar ben bu sezon açmayacaktım. Ama baktığım içinde beş level turbo, motor, lastikler var. Yani baksana beş level turbo var. Ben beğendim, o yüzden açtım.
Başka ne var bakalım. Ha, motor beş level. Yani güzel yani. beş level turbo, beş level motor, beş level lastikler. Güzel yani. İşte burada elbise var kırmızı. Çıkalım şuradan bir. Ne diyecektim ya? Ee, arkadaşlar biliyorum hani on iki gün önce bir tane video attım. Geç kalıyorum, evet, video atmakta biraz geç kalıyorum. Ee, sebebini söyleyeyim. Ee, arkadaşlar ben istesem zaten her gün bir tane video atabilirim. Ama ben istiyorum ki hani daha böyle editli olsun. Ne bileyim işte biraz daha kaliteli video atayım diye hemen videoyu atmıyorum. Biraz edit yapıyorum, ondan sonra atıyorum. Ha bir de biraz daha böyle izlensin diye geç atıyorum yani. Olay bu yani. Ee, bir şunları alalım bir. Burada kalmış birkaç gündür. Güzel altın da veriyor. iki bin beş yüz altın güzel. Hala bitmedi. Sonunda yani bitti. Bir de arkadaşlar kaç gündür bekliyorum. Gelir mi gelmez mi diye. Sonunda geldi yani. Harbiden, çünkü baksana yani. Şu özellikle şu kırmızı ayakkabı. Baksana araca, minnacık. Bunu çocuğuma alacağım. Oynasın onunla. Ama bu ayakkabı değişik biraz, böyle ışıklı, kırmızı. Ben bunu birisinde gördüğüm zaman kıskanıyorum yani. Bende niye yok diyorum ya. Bir de böyle at kafası var, komik, güzel. Hoşuma gitti ya bu da. Başka, aynen bu da güzel. Muz patronu. Değişik bir karakter. Bakalım, herhalde buna da basacağım. Zaten birkaç tane bastım, dört tane. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bu sezon varken ben oyunu salmıştım bu arada. O yüzden alamadım yani. Bakalım, mutlaka alacağım şu kırmızı ayakkabıyı. Çünkü güzel duruyor. O yüzden almam gerekiyor. Baksana ne güzel, ışıklı hatta. Yani bakalım, ben yine gaza geldim herhalde. Kafayı taktım ben. Yine alacağım yani. Yapacak bir şey yok. Ama şimdilik kalsın o zaman. Sonra bakalım.
Şimdi bir oyuna girelim bir. Arkadaşlar e, burada yedi, aynen yedi yüz elmasla alınıyor. Aldığınız zaman burası böyle açık bir şekilde gelmiyor. Burayı da yine tekrar alıyorsunuz elmasla. yüz elmasla ya da yüz yirmi beş falan da herhalde. Yani ofis olan. Burası açık bir şekilde geliyor zaten. Diğerleri yine açık bir şekilde geliyor. Ee, arkadaşlar ben burayı bu şekilde yaptım. Kafama göre. Bu tarafı komple mesela bu rengi seçtim. Hoşuma gitti bu renk. O yüzden hepsini komple böyle bu şekilde yaptım yani. Eğer bu renk kodunu istiyorsanız yazın, ben atarım. Burayı da mesela böyle değişik bir renk ya da siyah, işte ne bileyim. Kafama göre yaptım yani. Böyle değişik bir şey oldu. Bilmiyorum, umarım güzel olmuştur yani. Bazıları mesela komple kırmızı yapıyor ya da komple siyah yapıyor. Ben de böyle yaptım. Bilmiyorum. Bir de arkadaşlar şu sağ taraf olan komple yine elmasla alıyorsunuz. Yani ücretsiz bir şekilde gelmiyor. Böyle tek tek elmasla açıyorsunuz. Park yeri. Yani bilginiz olsun. Şimdi buradan çıkalım. Daha alışamadım şu araca. Baksana ikide bir oraya buraya çarpıyorum. Bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Deprem oldu kaç gün önce. Biliyorsunuz ben İstanbul'daydım. O esnada ben oyundaydım hatta. Saat bir on, on bir falandı yani. Dışarıda da yağmur var. Yani altı Şubat geldi aklıma. O zamanlar çok kötüydü. Geçmiş olsun diyelim. Kötü bir andı, umarım bir daha olmaz. Neyse. Gidelim, bu araç patlayacak herhalde. Baksana. Umarım şimdi patlamaz. Tamir et daha var. yirmi saniye var. Neyse. Şuradan bir sola dönelim. Patlayacak şimdi. Tamir edelim ya şu aracı artık ha, sonunda. Lan has. Yine öldük arkadaşlar.
Arabayı tamir ettim, suya düştüm. Şansa bak. Neyse şuradan gidelim bir. Ee, arkadaşlar videom buraya kadardı. Destek şimdiden destek veren vermeyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Özleminde tam önündeyim. Elvedayla süslenmiş bir yarının düğünündeyim. Kim bilir belki doğmamış melek. Bilinmez yolların özleminde tam önünde.
Şimdi.